Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz League of Legends Wild Rift'e hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. İyisiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Her videodan başında söylüyorum ama kusura bakmayın, söylemek zorundayım. Eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hadi hadi bul. Hadi lan bul. De bul hadi la. Çok şükür. Şükür buldun ha. Reis. Bunu kullandık. Bunu kullanmadık değil mi?
Ben yaşadıkça herkes ölecek.
Yok canım. Çok güzel. Şu da aynı doğru. Gezen davul. Hadi bakalım. Allah'tan böyle oynamaya izin vermesi güzelmiş. Acaba biz bunu oynadık mı ya?
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Hep öyleyiz zaten.
Wild Rift'e hoş geldin.
Bence ben bunu aynen ben bunu kullandım ya bu karakteri.
Benim gibi acı çekecek.
Herhalde kullandım ama ya bence kullanmasam.
Minyonlar harekete geçti.
Kullanmazsa kullandım ya, aklıma geliyor aynen.
Yıkım yakında.
Yandın mı sen oğlum? Dur bakalım yenecek mi?
İlk kan döküldü.
Allah'ım burada kriz geçireceğim. Bu ne?
Rakip katledildi.
Ölecek. Yok bizimki ölecek abi.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz. Kesmek
Rakip katledildi.
Reis kusura bakma ya. Canım az olmasa yani adamsın da.
sınırsız vahşet.
Gelsene La oğlum gelsene lan. Lan nasıl yemiyor ya? Nasıl yemiyor arkadaş? Üf. Ulan ne korku arkadaş yani bu.
Paramparça edeceğim.
Demiş. Bundan bari biraz şey alalım da.
Kan revan.
Hadi lan.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Öldürene kadar canı çıkıyor arkadaş.
Bu şampiyona saldır.
Aa, merhaba merhaba merhaba. Oğlum çok kişi lan. Çok. Ya arkadaş. Lan bak.
Sınırsız vahşet.
Rakip katledildi.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Hadi la dön hadi.
Rakip katledildi.
Biz de şey yapak dönek.
Geri çekilmek yok.
Niye abi bekle hadi şey yapak. Siktir et cana böyle kalsın.
Hepsini geber.
Bunu öldürür zaten hemen hızlıca. Ay öyle hadi la öyle hadi anasını satayım. Üf de ne kadar ölmek bilmiyor ya. Alayım onu.
Bir rakibi katletti.
Teşekkür ederim ya. Eyvallah reis.
Rakip katledildi.
Seriye bağladı.
Ya kardeşim. Kılım gerçi az önce de. Ya iyi boşver. Az önce de zaten ben çaldıydım. Hak ettim gibi bir şey oldu. Ya ben bir şey, bu ne işe yarıyor arkadaş? Dibine durunca da can yükselmiyor. Ne işe bu sıçtığımın şeyi ya?
Yıkım yakın. Nasıl benden sonsuza dek
Rakip katledildi.
Hayır. Öyle öldü. Ya.
Seriye bağladı. Bu şampiyona saldır.
Abi ya 2000 yapalım ya. Hadi aldın onu kral.
Seriye bağladı.
Helalsin be ya. Adam iyi oynuyor.
Takımından biri katledildi.
Geri çek.
Buraya kadar.
2000'i biriktirek abi. Saçma sapan şeyler almayalım. Bize can önemli.
Orta kule saldırı altında.
Yıkım yakında.
Geliyorum.
Umurumda değil lan.
Bir rakibi katletti.
İnan umurumda değil kardeşim. Ben almışım ya. <laughs>
Rakip katledildi.
İçeriye girdim ha.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Ulan gelsenize öyle öldüm öldüm öldüm. Öf. Öldüm ya.
Ejder'e saldır. Alt kule saldırı altında.
Sınırsız.
Geliyorum.
Girmem girmem abi. Niye girecekmişim?
Kırmızı et, beyaz et seçmem.
Can gelsin.
Bu şampiyona saldır.
Hepsini yerim. Hiçbir şey
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Hadi görüşürüz. <laughs> Ondan sonra geciktirir. Fiziksel hasar zırh azaltır. Tamam.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Hadi abi.
Alt kule saldırı altında. Saldırı altında.
O merhaba.
Aman vermiyor.
Alayım abi son. Abi bak. Öyle yapmayaydın iyiydi ya.
Geliyorum.
Rakip katledildi.
Oo, çok güzel. Seviye atlamak için.
Alt kule saldırı altında.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Nasus dedi değil mi? Aynen. Neyse ikisini ben aldım. Bir tanesini de sen al.
Bir rakibi katlettin.
Teşekkür ederim. Bugün iyiyiz ha.
Ejder'e saldır. Takımından biri katledildi.
Kırmızı et, beyaz et seçme. Hepsini yerim.
Geliyorum.
Ben yıkayayım. Abi sen şeylere dalsan, hani minyonlara dalsan. Ben de burada şey yapsam. Hı?
Ölümün dişlerine atıl.
Ya geçseniz abi, siz nasıl şeysiniz la?
Durdurulamıyor.
Gene bende.
Üst kule saldırı altında.
Ulan kardeşim biraz yardım ya verseniz, yardım etseniz var ya.
Sıra
Rakip katledildi.
Mükemmel şeyler olacak da biraz yardım be. Şu 90 bekleyek ya. 2 dakika bekleyek.
2'de 2. Rakip katledildi.
Haydi oğlum haydi ya.
Ejder'e saldır.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Seriye bağladı.
Hadi lan. Allah'ını seversen.
İlk kule yerle bir oldu.
Dalga mı geçiyorum ben lan? Hadi la. Canım az onun için.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yıkım yakında.
Neyse dur gidelim. 3 3 5.
Seriye bağladı.
Sadece bunu alak. Gerisi önemli değil.
Takımın ejderi katletti.
Sıra karmaşada. Kan revan.
Keselim biraz daha seviyemiz yükselsin. Sonra şu orta tarafa gideceğim zaten. Çok güzel abi. Seviyesi yükselince de iyiymiş ha.
Sınırsız vahşet.
Aman vermiyor. Orta kule takımından biri katledildi.
Saldırı altında.
Geliyorum.
Lan oğlum bırak beni lan.
Seriye bağladı.
Allah. Lan oğlum seriye bağladın lan, ben alacağım anasını satayım.
Bu şampiyona saldır. Seriye bağladı.
Kill benim anasını satayım.
Nasıl? Sonsuza dek kaçamaz.
Aman vermiyor.
Az ettim, canım gidiyor.
Geliyorum.
Dur. Seviyemizi yükseltelim bu arada.
Hepsini gebert.
Aman vermiyor.
Sınırsız.
Alt kule saldırı altında. Geliyorum. Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geri çekil.
Durdurulamıyor. Durdurulamıyor. Rakip katledildi. Kuleye saldır.
Abi siz bir şey yapın. Burada izin yok mu ya geçer?
Aman vermiyor.
Hop 5 oğlum.
Benden sonsuza dek kaçamaz.
Bugün yargı ha. Dönelim ya. Ben direkt abi şey yapacağım ben.
Geliyorum.
Geri çekilmek yok.
Niye kendimi tehlikeye atamam anasını satayım.
Üst kule saldırı altında. Ezip geçiyor. Rakip katledildi. Ezip geçiyor. 2'de 2.
Kırmızı etme.
Kendini aştı. Katliam. Kendini aştı. Kuleye saldır. Katliam. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya kardeşim.
Dişlerine atıl.
Hı. Biz de burayı alalım abi. Burayı alalım, ben bir geri döneceğim ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gebert.
Bir geri dönem çünkü çok güzel bir şey görüyorum şu an.
Takımından biri katledildi.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Ya Nasus, Nasus, Nasus.
Geliyorum.
Ben de geliyorum.
Geri çekilmek yok.
Destan yazdı.
Oğlum ben bu karaktere bayıldım ya. Oynayabiliyormuşuz. Haberimiz yokmuş.
Hadi 12 oluruz gidene kadar.
Ezip geçiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Gel erkek de gel ya.
Bu şampiyona saldır.
Niye gelmiyorsun? Hani
Üst kule saldırı altında.
yan yana ağzına sıçtım. Şimdi saklanacak delik de arayın.
Rakip katledildi. Merkeze saldır. Yerle bir oldu. Kule yıkıldı.
Minyonlar girsin, biz ardına girelim. Gel. Gel her erkek de gel.
Destan yazdı.
Mecbur kullanmak zorundaydım.
Rakip katledildi. Merkeze saldır.
Canım az abi. Şurada bir can alıp gelsek. Yok mu buralarda can ya?
Ejder'e saldır.
Hı. Güzel.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Lan gel erkek. Ulan nasıl da yemi ya.
Sınırsız vahşet.
Öldüm.
Son nefesini verdi.
Ama ölmem gerekiyordu yani.
Buraya kadar.
İki kişi daldı abi. Yani nasıl ölmeyelim? Oo, kesti bizimki.
Ejderi katletti.
Kestiler abi bizimkiler. Yollayın. Aa, üf.
Bağladı.
Efsane daldı abi bizimki.
Geliyorum. Merkeze saldır.
Aldın onu. Aldın. Helal kral.
Yazdı.
Araya iyi oynadılar ha. Ben gelene kadar büyük ihtimalle bizimkiler çoktan almış olur maçı. Zaten abi maç bitiyor.
Yıkım
Merkeze saldır.
Ama gene geleyim deneyeyim yani şansımızı da.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hadi lan.
sıra karmaşada.
Hadi oğlum hadi lan. Kullanacağım abi mecbur ya. Ben de savaşa katılmak istiyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Maç bitecek anasını satayım.
Ölümün dişlerine asıl.
Hı.
Ya kardeşim Allah'ını seversen git ya. Lan bırakın ben ölmek istemiyorum. Koşacağım.
Son nefesini verdi.
Ya neden neden neden? Bırakmadı şerefsizler. Ama o çok kişi geliyorlar lan. Nasıl abi, bir adama kaç kişi de alıyorlar? Yani adamlar nereye kadar dayanacak abi? En fazla al işte o kadar öldü.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Adam nereye kadar dayansın?
Rakip katledildi.
600'de sanki bir şeyler mi vardı az önce?
Rakip katledildi. Şampiyona saldırı.
Hı hı. Ben yanlış görmüşüm. Hançer.
Sınırsız vahşet.
Ay. Yanlış şeye bastım.
Geliyorum.
Hiç gelmedim.
Merkeze saldır.
Sıra karmaşada.
Hadi. Bir inan oldu anasını satayım.
Şampiyona saldır. Merkeze saldır. Rakip katledildi.
Oha, arada bir kişi aldım.
Bir rakibi katledildi.
<laughs> Arada bir kişi yayını aldım.
2'de 2. Destan yazdı.
Kimseye insaf etmeyeceğim.
Gel gel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya gel gel Allah'ını seveyim gel, bana ne? Saldırmadan bırakır mısın? Son anda <laughs> saldırdım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Zafer.
Ve de lütfen kanala abone olmayı ve de paylaşmayı unutmayın. Bay bay.